Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi e, karakter çıkartmaya çalışıyoruz. Lou çıkartmaya çalışıyoruz. E, şu kesin bir şey arkadaşlar. Efsanevi geliyor. Şuraya bir bakar mıyız? Bakın. Bir saniye. Şura. Yani buraya ne denilir ki, değil mi? Yani efsanevi kesin geliyor. Bak. Net efsanevi geliyor. Kaydı kontrol ediyorum da. Net efsanevi geliyor arkadaşlar. Hmm. Önceki sezonda kalan bir şeyimiz yok. Telefon çok kasıyor. Bu kanalda e, sadece e, kasan telefonda video çekiyorum. E, öyle gerekiyor. Yani bu kanala hep böyle cihaz kasan bir şey gelecek. Hızlı hızlı açıyorum ama diğer kanalıma gidebilirsiniz arkadaşlar. Yiğit Gök yazarsanız e, bayağı alta ineceksiniz. Orada pembe Y olacak arkadaşlar. Oradan bulursunuz. Bu arada mega kutuları sadece şey yapacağım. İlk önce savaş kutularını açayım. Dur bir dakika. Şöyle savaş kutuları. Bayağı kutu açtık, değiştiriyorum. Ee, şeyimizi de al arkadaşlar. <clears throat> Savaş kutusu. Bu arada Lou çıkarsa salıyorum. Söylüyorum ha. <laughs> Yani buradan Lou çıkarsa çıldırırım bu arada. Hadi ya Lou ver hadi. Hayır. Lou istiyorum ben. Şöyle. Aga yapma. Lou istiyorum. Lou. Uf, arkadaşlar çıkmıyor ya. Savaş kutularından. Ne? Dandik bir kutudan Tara mı? Oğlum. Tam diyordum ki savaş kutusundan zaten ne çıkacak diyordum. Cümlemin tam ortasında Tara çıktı. İnanılmaz. Tara adamsın. Güzel. Oranlarımı berbat ettin Tara. Allah belanı versin ya. Lou çıksana abi. Şu Lou'yu istiyorum bak. Sadece şu Lou bak. Oha, bütün kromatikler varmış lan burada. <laughs> Yakında Albay Raf gelir, merak etmeyin. Dur Tara'yı alalım bari. Tara'ya çok sevinmedim. Byron. Abi keşke Byron gelseydi.
O zaman cidden bayağı mutlu olurdum. Neyse devam ediyoruz. Artık bir bok çıkmaz savaş kutudan. Ve zaten bitti. Geldik büyük kutulara. Buradan başlıyoruz. Mega kutular okuyacağım sadece çünkü telefon çok kasıyor. O değil de bir şimdiki videomu izleyin ve son videomu. Aradaki bir ses farkına bir bakabilir miyiz? Cidden hani sesim bayağı bir değişmiş ya. <clears throat> Geçen izledim de. Çıktı sandım, vallahi çıktı sandım. Bunu okşayasım geldi, neden bilmiyorum. Okşayacağım. Yani içime doğdu yani. Ne bileyim. Gelecek gibi hissettim şunu. Bak şu an geldi bu arada. Şu an geldi. Hani şu an geldi bak. Bak şu an geldi. İnanılmaz ya. seksen hiçbir şey çıkmaz. Ciddi misin? Artı on iki geldi ya. Hiçbir şey çıkmaz. Büyük kutu. yetmiş yedi çıkmaz. O değil de ilk yani uzun zaman sonra savaş kutusundan bir karakter çıktı bana. Hani böyle büyük bir karakter bir de. Hadi abi. Çıkmayacak mı? Çıkmayacağım gerçekten. Gerçekten çıkmayacağım yani. Kardeş kaşınıyorsun. Cidden kaşınıyorsun. Kaldı mega kutular. Onlardan da Lou çıkmazsa Brawl Pass'i alıyoruz ve Lou'nun çıkmamasını istiyoruz. Brawl Pass'i alınca niye Lou çıksın ki zaten? Oranlarımı niye düşüreyim ki? Şu an e, şey Lou'yu çıkartmak istiyorum ki diğer sezonda şey alayım. Albay Raf'ı alayım. Anladınız mı? Taktik yani. Yok. Çıkmadı. Bir dakika lan. Ben niye Tara'yı değiştirmiyorum? Bir saniye. Pam al. İlk başta Pam vardı zaten. Gale al hadi. Gale. Yıldız gücü değiş kaza gel. Hadi abi. Hadi yaparsın bir şeyleri. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Bakalım Brawl Pass'i bitirecek miyim? Telefon çok kasıyor. Gerçekten inanılmaz kasıyor. beşte de arkadaşlar sizce bakın sekiz gün sekiz saatte şeyi bitirebilir miyim? Brawl Pass'i bitirebilir miyim? Yorumlara yazın. Sizce bitirebilir miyim? Ha, bu arada benim ana kanalımın yani o pembeye falan diyordum ya, kasmayan şeyde.
Onu yorumlara yazarım zaten. Hesabım, hesabım bu diye yorum. Bir saniye. Yorumlara hesabım bu diye yazarım ben. Ama şu anda artı dokuz. Artı dokuz. Abi inanamıyorum şu an. Lütfen bak. İstediğim karakterleri söylüyorum. Byron'u çok istiyorum. Sandy'yi çok istiyorum. Amber'ı çok istiyorum. Ve Lou'yu çok istiyorum. Lütfen. Bak Lou verirse otomatik al bayrak verir. Lütfen. Başka hiçbir şey demiyorum abi. Hiçbir şey demiyorum. Cidden hiçbir şey demiyorum. Oranlarım alt üst abi. Oranlarım iğrenç şu an. Abi nasıl efsanevi değil ya? Nasıl ya? İnanılmaz ya. Oran aynı değil mi? Daha deminki oran. Hadi abi lütfen. Verirsin. Sen mega kutusun. Sen bana karakter verirsin. Sen koskoca bir mega kutusun. Bana karakter vereceksin. Hadi. Hadi. Altı be. İşte bu be. Altı. Bu sefer hissediyorum. Altı geliyor. İşte bu be. Hissettim lan. Hissettim. İşte bu kadar. İşte bu. Yes. Hadi abi. Bak bundan hissediyorum. İstediğimlerin arasından çıkacak. Hatırlatıyorum. İstediklerim Lou, e, Byron, Sandy, Amber. Lütfen. Hadi abi. Hadi lütfen. Yalvarıyorum Supercell. Yalvarıyorum. Güç puanları az geldi. Büyük bir şey gelebilir. Leon ya da Spike gelirse veya Crow çıldırırım. Yani söverim. Mikro, e, kaydı durdurup. Basıyorum. Hayır. Olamaz. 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 Kesinlikle olamaz. Yapma bunu. Supercell neden yaptın? Neden?
Bari bir tane mega kutudan sekiz yazsaydı lan. Yani bütün karakterleri orada verseydi. Başlık çıkardı ne güzel. Ne güzel izlenirdik azıcık ya. Karakter çıkarma taktiği sekiz tane şey. Ama sekiz yazdı. Mükemmel ya. Abi inanılmaz ya. Hadi lütfen. Yok zaten inanmıyordum bu kıza. Mecburen bu pesi alıyoruz abi. Albay rafı bu hesapta maalesef alamıyoruz. Bedavaya alamıyoruz arkadaşlar. Brawl Pass diyoruz. Etkinleştire basıyoruz. Şöyle. Şimdi ne istiyorum biliyor musunuz? Oğlum üç karakter çıktı lan, şaka maka da. Güzel oldu bayağı. Şuna bak. Hesap yani. Abi bu telefonda bile on dört K yaptım. yirmi K, yirmi dokuz karakter falan varken. Bu arada ana hesabımı gösteriyorum. Ee, yakında yirmi K olacağım. Çok mutluyum. Ee, karakterlerim bu şekilde. Şöyle karakterlerim. Bak yirmi rütbe altını kasmıyorum abi. Sprout'u da kasmıyorum. Diğerlerini hep kasıyorum. Çünkü görev gelince çok zor oluyor. Bu yüzden Sprout ve beş yirmi rütbe haricini kasmıyorum arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi neredeyse tüm karakterlerim altı yüz. Yani hepsini altı yüz elliye çıkardığım an zaten otomatikman yirmi K. Şöyle geliyoruz. Bellboy Mike. H G kardeşim. H G. Hoş geldin. Hadi bakalım. yüz altın ver. yüz altın daha ver. Altınları topluyorum şu an. Rozet paketi gel bakayım. Pem peni pem. <laughs> Saçmalığa bak. Pem peni pem. Niye şimdi açtıysam ben? Şimdi efsanevi gelecek ya hani. Hani oradan efsanevi gelecek ya. Onun pinleri çıksaydı keşke. Hani Supercell efsanevi verecek ya şimdi. Şaka mı? Cidden mi? Abi. Mega kutum kalmış. Aşağıda mega kutu kalmış. Oranlar düşüyor. O kadar kutu açtığımıza rağmen düşüyor abi. Bir saniye, altta olduğu için açıyorum bu arada. Hatta direkt açıyorum lan. Al, al, zaten çıkmayacak, al. Al, al, al Supercell.
Altın var mı diye bakıyorum şu an. Güzel. Güzel abi. Şimdi geliyoruz, büyük kutuları açıyoruz hızlıca. Burada çıkabilirdim daha demin elli iki altında. Büyük kutu seksene çıkmaz. Devam ediyoruz. Büyük kutu yetmiş dokuz yine çıkmaz. altmış yedi yine çıkmaz. kırk sekiz. Kaç güç puanı? on üç ne ya? Üf. Utanma yavrum. Ver ver. elli üç çıkmaz. Kaç altın? Bir saniye ya. yetmiş iki bin ne alaka ya? yedi bin altınım oldu. İyi. Güzel. Şuna bak, gitmiyor bile telefon ya. Aşırı kasıyor cidden. Hani bununla bile on dört K oldum yani. Düşünebiliyor musunuz? Hadi abi çıkacaksın. Oranlar hayvan gibi. Büyük kutular bitirince karakterleri değiştiriyorum dedim ve büyük kutular son. Son büyük kutuydu. Hmm. Yine Gale alıyorum. Sonra yıldız gücünü değiştiriyorum. Hadi be oğlum. Oğlum çok uzun video olmadı mı ya? Ben farkında değilim ama uzun video olmuş olabilir. Bakarım şimdi. O da indi Bea'nin çıkışını gerçekten büyük bir şey sandım. Hani on dört dakika olmuş, oha. Neyse hemen açıyorum. Şöyle. Depolama her anda olabilir. Altıma edeceğim. Depolamada olacak diye. Yani kaydı otomatik durduruyor falan filan. Yarım saat uğraştırıyor beni. Edit gibi oluyor resmen ya. Edit yapayım daha iyi abi. Hadi. Heh. Bu arada Lou gelirse var ya, sinir krizi geçiririm cidden. Yani şu an zaten Lou'yu istesem alırım ama almak istemiyorum. Çünkü oranlarım berbat olur. Anladınız mı? Üf.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi son kutularımız. İleri, ileriye sarabilirsiniz. Buraya kadar izleyenleri çok merak ediyorum. Ee, yorumlara ne yazdım biliyorsunuz mu? Ne yapıyorsun köpeğim? Kolumu ısırıyor bu. Bir dakika. Evet geldim. Hmm, aa, kutular bitmiş. Evet, üç tane karakter değil. Hatta evet, üç tane karakter geldi. İstesem dört olur. Oha! Baka bak. İsmim renkli olması gerekiyor. Fakat değil. Oha! Ne alaka lan? Oğlum iki saat önce şey yaptım ben. Yalnız sormazsan sevinirim köpeğim. Horlamazsan sevinirim. Videodayım. Horlamaz mısın? Bakışı var bunun. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz e, video like atmayı e, ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, görüşürüz. Bay bay.